Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. F on altıları taklit eden İHA, kamikaze Şimşek görücüye çıktı. TUSAŞ'ın ses üstü hıza çıkabilen hedef uçağı Şimşek İHA, görücüye çıktı. F on altılar gibi savaş uçaklarını taklit ederek düşman hava savunma sistemlerini yanıltan süpersonik Şimşek, kamikaze özelliğiyle de kritik görevler icra edebiliyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, uzun bir süredir süpersonik İHA geliştirmek üzere çalışmalarını sürdürüyordu. İşte bu süpersonik yerli İHA'ya Şimşek adı verildi. Şimşek, elektronik taarruz, kamikaze drone, elektronik destek ve sahte hedef gibi birçok kritik görevi yapabiliyor. En önemli görevi ise, sahte hedef olarak birçok savaş uçağını taklit edip hava savunma sistemlerini yanıltmak. iki yüz kilogram ağırlığındaki Şimşek, Türkiye'nin geliştirdiği hava savunma sistemleri ve S dört yüzlerin testi için de kullanılıyor. TUSAŞ İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Yıldız, Hürriyet'e Şimşek sistemini anlattı. Sahte uçağınızın yanında gerçek bir uçağınız varsa gerçek uçağın fark edilmesi ve vurulması çok daha zor oluyor. Her uçaktan yansıyan bir radar simgesinin imzası var. Dolayısıyla sahte hedef, yani Şimşek kendisini radara farklı bir uçak gibi tanıtıyor. F on altı, F dört, C yüz otuz gibi. Ayrıca sinyali fazla gönderirseniz, ikiden fazla uçağı da radara gösterebiliyor. Şimşek, kamikaze uçak olarak da görev yapabiliyor, patlayıcı bir başlık entegre edilerek belli bir hedefi gidip vurabiliyor. Şu anda geliştirmekte olduğumuz birkaç tane türü var. Şimşek'in daha küçükleri de geliştirildi. Tam otonom. Yaklaşık bir saat havada kalabilen Şimşek'in menzili yetmiş iki kilometre. Fırlatıcı ile kalkış yapan sistem, paraşütle karaya veya denize inebiliyor. Otopilot sistemi sayesinde ise kalkış ve iniş dahil bütün görev süresince tam otonom uçuş kabiliyetine sahip.